Evet çocuklar, siz ne bekliyorsunuz şimdi?
Coco
Potatos mu? Hayır, Coco Pops. Evet, birazdan size Coco Pops ben bile söyleyemedim.
Bir de Musab da burada.
Evet Musa, evet biz bugün Musab'lara misafirliğe geldik. Biz evimizi taşıyoruz. Bir gündür sizinle görüşemedik arkadaşlar.
Evet biz babamın oradaki evde taşınıyoruz.
Evet. Evet, biz mavi evden çıktık, sarı eve taşındık değil mi Buğlem?
Evet doğru. Şimdi
Hı.
başka babaanneler geliyor.
Evet, birazdan sizin karşınıza sütlü Coco Pops'la geliyoruz.
Geliyor.
Evet, çocukların Coco Pops'u hazır. Hadi bakalım.
Evet.
Evet çocuklar, size bir sürprizim var.
Coco
Da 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 da. Bir dakika.
Benim mi?
Evet, sevindiniz mi?
Ama bu da senin, bu da benim. Evet, benimki de
Sevindiniz mi Buğlem?
ama
Buğlem. Buğlem sevindin mi?
evet.
Ney bunun adı Buğlem?
Bu kudos.
Coco Pops. <laughs> Coco Pops. Hadi ye bakalım nasıl yiyorsunuz? Muhammed yavaş önüne gel.
Anne biraz ne olacaktı?
Ne olacaktı? Neden? Muhammed koy bakayım ağzına. Önüne gel, dökme oğlum. Koy bakayım ağzına dökmeden. Gel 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 sofranın önüne gel bakayım nasıl yiyorsun. Aç bakayım ağzını, aç bakayım. Aferin Muhammed'e. Hadi Musab bir tane de sen ye bakayım.
<laughs>
Evet evet evet, sırayla sırayla. Aa, niye öyle sinirli bakıyorsun Musab?
Ben bitireceğim.
Hadi. Buğlem bakayım sen nasıl yiyorsun kaşıkla bakalım. Yiyebiliyor musun?
Ben bitireceğim annemin yanına gideceğim.
Hadi bakalım. Aferin.